Bitlo kripto para platformu sunar.
Selam arkadaşlar. on üç Ağustos iki bin yirmi beş günlerden çarşamba, haftayı ortaladık. Saatimiz tam on on. Böyle yani çok birbirine aynısı, e, böyle özel dizilimli rakamla başlıyoruz. on on. Şimdi e, dün Amerika enflasyonu geldi. E, işte canlı yayındaydık. E, beklendiği gibi geldi aslına bakarsanız. Fakat e, çekirdek enflasyonda aslında bir yükseliş var. Yani hani orası e, güçlü geldi, yüksek geldi. Manşet tarafında bir e, düşüş var. Buna rağmen zaten biz canlı yayındayken böyle ilk tepkiler iyiydi, pozitifti. E, nitekim de piyasa pozitif tepki verdi. Yani iyi tepki verdi. Çok çekirdek tarafına odaklanmadı. E, manşette düşüş var dedi ve dolayısıyla da piyasalar e, olumlu yansıdı piyasalara, <laughs> öyle söyleyelim. Şimdi e, F E D'den beklenen faiz indirimi Eylül ayında yüzde doksan dört nokta ikiye çıktı. Bakın yüzde doksan dört nokta iki. Hatta Bessent'ın şimdi bir açıklaması oldu. Diyor ki F E D işte elli baz puan faiz indirimi de yapabilir e, diyor. Tabii o öyle diyor diye yapacaklar diye bir kaydı yok ama böyle beklentiler de var. elli yapar diye sıfır elli. E, şu anda genel e, piyasa beklentisi e, Eylül'de yüzde doksan dört sıfır yirmi beş faiz indirimi gelir. Sonra yirmi dokuz Ekim'e geldiğimizde yirmi dokuz Ekim'de de e, bir yirmi beş baz puan daha bekleniyor. yüzde altmış bir nokta sekize yükseldi o da. Ve yine on Aralık'a geldiğimizde üçüncü faiz indirimi içinde yüzde elli bir nokta altı bir yirmi beş daha gelir diyor piyasa. Şimdi arkadaşlar bu faiz indirimi hani biraz daha böyle piyasa pozitife geçerse dörde kadar çıkabilir. Onu söyleyeyim ama gelecek olan veri, bir de önümüzde bu Jackson Hole toplantısı var. Bakalım F E D hakikaten böyle düşünüyor mu? Ee, sonra Eylül'de yine bir e, enflasyon verisi alacağız, iş gücü piyasası verisi alacağız. Ee, ona göre de bakalım üç mü yapacaklar, dörde yükselir mi yoksa ikiye mi düşer? Yani bu sürekli oynak böyle oluyor. Fakat şu anda işler ne durumda derseniz vallahi şu gelen enflasyon verisiyle beraber işler yolunda gibi duruyor. E, dün Amerika borsaları Nasdaq, S and P, Dow buralarda e, yukarı e, hareketler oldu. Pozitif kapattı, yükselişle kapattı. E, ondan sonra e, gümüşte bir sıçrama gördük. Gümüş e, hemen söyleyeyim, gümüş otuz sekiz nokta kırk bir e, dolara geldi ons gümüş. Altında çok büyük bir hareket olmadı. Bir miktar yükseldi. üç bin üç yüz kırk yedi dolarda dün e, veri geldiğinde üç bin üç yüz elli sekiz dolar şu anda. Ki e, işte Cuma günü ne var? E, Putin'le Trump'ın görüşmesi var. Altın için çok önemli. Yani bir barış çıkarsa burada bir baskı görebiliriz. E, ama Eğer anlaşamazlarsa e, altın kaldığı yerden biraz daha güçlü bir şekilde yukarı bile gidebilir. Çünkü piyasa şu an diyor ki işte hani bir barış gelme ihtimali var diyor. O nedenle biraz altın tarafı temkinli. Yani hani temkinli, hani alım satım yapacak olanların da bunu biliyor olması lazım. Hani bizim uzun vadede tabii ki hedefimiz değişmedi. Hedefe doğru gitmeye devam ediyoruz. Ama bugün yarın neler olur? İşte bunlar e, olabilir. Bu arada hazır altın demişken e, altın Zelenski'nin e, şeyi var, bir açıklaması var. Zelenski diyor ki ya diyor hani görüşeceksiniz e, Putin'le e, Trump bir araya gelecek, bizi konuşacaksınız diyor. E, diyor Ukrayna olmadan ben olmadan olur mu diyor bu. Ukrayna olmadan diyor Ukrayna hakkında konuşmak imkansız. Kimse bunu kabul etmeyecek şeklinde böyle bir e, yorum yaptı. Adam haklı mı? Haklı. Yani Ukrayna ortada olmadan aralarında işte bir e, anlaşma. E, belli ki anlaşma şöyle, hadi, hadi Putin sen bırak bu işten vazgeç değil. Yani karşılıklı al gülüm ver gülüm vesaire vesaire. Tabii Ukrayna'da sormanız gerekiyor. E, böyle bir çıkışı var e, şu anda Zelenski'nin. E, dolayısıyla yarın hani çok da ben böyle hani yüzde yüz umutluyum, kesin bir e, barış çıkar e, gibi de düşünemiyorum e, açıkçası. Kaldı ki Trump bilemiyorum ya, hani çok da işine de gelmeyebilir. Belki Rusya e, ona çok e, böyle şeyler açar, e, istediklerini alır. E, ondan sonra Rusya ile yanında olur. Der ki tamam yürü be, ne istiyorsan yap filan diyebilir. Nasıl bir anlaşma yapacaklarını bilmiyoruz çünkü ya da ne konuşacaklarını. Yarın çok kritik öneme sahip. Altın açısından bunu takip etmemiz gerekiyor. Şimdi kriptolarda da yine güzel hareketler oldu. Bitcoin tekrar bir yüz yirmi bin doları denedi. Yani üzerine çıkmayı denedi. Şu anda da şu anda da yüz on dokuz bin üç yüz elli iki dolar. E, iyi, iyiyiz. Yani kripto tarafında iyiyiz. Yani burada da hikaye benim açımdan e, dediğim gibi e, e, yani hani yükseliş devam edecek yönünde benim hikayem. E, dün tabii satış olabilir miydi? Evet olabilirdi. Satış gelebilir mi? Evet gelebilir. Düzeltme gelebilir mi? Evet gelebilir. Yani bunları hep aklınıza tutacaksınız. Ama buradaki hani o büyük resimde e, nereye gidiyoru görmek lazım. Nasıl ki altın için mesela diyoruz ya, altındaki genel büyük hikaye yukarı gidecek. İşte burada aslında hikaye yatırım yapmak gerekiyor. Hani illa şu fiyattan döner, bu fiyattan döner, işte e, buradan satılması lazım. Çünkü bunu soranlar da oluyor. Yani nereden satalım, nereye kadar gider? Şimdi yani bunlar sizin için çok önemliyse mutlaka e, teknik öğrenmeniz lazım. Yani grafik okumanız lazım, destek ve dirençleri öğrenmeniz gerekiyor. Tamam, destek dirençleri ben de burada e, dile getiriyorum, yer yer söylüyorum. Onlar biraz daha böyle e, kısa vade işler arkadaşlar. Yani günlük iş yapanlar, işte böyle vurkaç yapmaya çalışanlar. Ama büyük hikaye, büyük resim e, önemli olan bu. E, burada da şimdi ben açıkçası e, daha devam edeceğiz. Yani yol var diye düşünüyorum. Ethereum dört bin altı yüz on altı dolara geldi. Şimdi dün e, Canlı yayında hani bir şey söyledim, tarihi direnç seviyesi e, verdim. E, altına yazmışlar ama yani işte bahsettiğiniz dört bin altı yüz küsür mü, dört bin yedi yüz civarında bir rakam söyledim. Şu an tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar o böyle e, aslında şöyle söyleyeyim bir dakika. Ethereum için e, yani iğne attığı yer tarihi olarak, yani iğne attığı direnç seviyesi dört bin sekiz yüz yetmiş dolar civarında bir rakam. Biz böyle işte dört bin altı yüz küsürleri söyledim. O böyle dolu dolu mumlarla e, tarihi seviye. Tarihi seviyelere çok yakınız artık. Yani dört bin altı yüz yirmi dolar artık çok yakınız. E, bakalım şimdi bundan sonra hani ne olacak? E, şimdi geldiğimiz yer, burada kararı siz vereceksiniz. Şöyle ki e, direnci kırarsak e, yukarı çıkışlar hızlanarak devam edecek e, Ethereum'da. E, ama direnci geçmekte zorlanabilir. E, geçse bile kalıcı olmayabilir. Bir süre buralarda oyalanabilir. Çünkü burası hani geçilememiş tarihi seviye. Dolayısıyla da nasıl ki Bitcoin e, direnci geçerken zorlandı, bir git gel yaptı, bir daha gitti, kırmaya çalıştı, kırdı, bir daha geri döndü, çok üzerinde kalıcı olamadı. Ha, tam olarak aslında bunu söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla hani e, bu direnç seviyesine çok yakınız. Hani buradan mal alınır mı? Eğer büyük hikaye yatırım yapıyorsanız belki küçük bir miktar e, alınabilir. Çok tepede olduğumuz için hiç almadıysanız eğer küçük bir miktar, e, minnak bir miktar alınıp e, sonra işte duruma göre peyderpey düşüşlerde üzerine konabilir. Büyük hikayede mal almak istiyorsanız. Ama zaten çok iyi geldi. E, iki bin dolardan işte dört bin altı yüz dolara geldi. İki katından fazla gitti neredeyse. Yani son o dipten e, toparlanmasında. Ama ben çok garanticiyim. Yani garantiyim. Ben hani hiçbir risk almak istemiyorum. O zaman direnci geçmesini bekleyeceksin. Yani dört bin sekiz yüz doların üzerine atmasını, orada kapanışlar yapmasını bekleyeceksin. O zaman oradan alacaksın. Ya da hiç almayacaksın, bekleyeceksin. Diyeceksin ki bakalım e, nereye gidiyor? Düşüş e, olursa düşüşten e, alırım ufak ufak e, diyebilirsiniz. Hani burada e, yorumu size bırakıyorum. Hani ben nereden satacağım? Hani bu hani hep alım yerlerini söylüyorsunuz, satış yerleri neresi? Ya ben kendi adıma eğer burada bir hikayeye inanıyorsam eğer, yani büyük resimde bu işin devam edeceğini düşünüyorsam tutmaya devam ediyorum e, açıkçası. Genelde böyle altcoin'lerde e, böyle satış yapmayı tercih ediyorum. Hani e, oralar daha riskli ama ana büyük coin'lerde mümkün mertebe tutmaya çalışan e, taraftayım.
E, hikaye bitene kadar öyle söyleyeyim. E, hani ilave etmem gerekirse de sert böyle düşüşler olduğu zaman da ilave yapıp hikayenin tamamen bitmesini bekliyorum. Ne zaman e, satarım kısmında işime geldiği zaman satarım. Bazen hikaye bitimi, bazen para lazım olduğu zaman, bazen bir yatırım yapmam gerektiği zaman oralardan bir yerden satıyorum. Ama burada işte ben alayım üç gün sonra satayım. Hani bunu etrafımdan soranlar da oluyor. Bu ne altın için geçerli, ne kripto için geçerli, ne borsa için geçerli. Ben alayım işte bir hafta sonra satayım, bir ay sonra satayım. Bunun garantisi yok arkadaşlar. Şimdi girer buradan alırsın, yarın bir düşüş gelir. Bir Jackson Hole'de Powell bir konuşur, ortalar bir sallanır ortalık. Ondan sonra da e, vay efendim zarar ettim dersin. Anlatabiliyor muyum? E, hani işte kararı siz vereceksiniz bu noktada. E, ben hala işte kripto tarafında hikayenin devam ettiğini düşünüyorum. Dolayısıyla düşüşler benim çok umurumda değil. Nasıl ki altında takılmıyorsak düşüşlere, Nisan'dan bu yana ons yerinde sayıyor, e, efendim çok hani dirençleri geçemedi, e, oralarda durduysa e, ve hala biz altınları tutmaya devam ediyorsak, büyük hikaye inanıyorsak işte yani aslında yatırımı da böyle yapıyor olmak lazım. Şimdi hazır buraya değinmişken bizim borsa diyelim. Hadi borsacılar e, bir bakalım. Valla borsa işte bir on bir binin üstüne attık ama on bir binin üstünde kalamıyor BIST yüz endeksi. E, yani sığ bir piyasa arkadaşlar, sığ bir piyasa. Yani nasıl gitsin? Gidemiyor. E, iyi de yükseldi, böyle hızlı da yükselince mutlaka bir kar satışı görmek lazım. E, kar satışlarını gayet normal kabul etmek gerekiyor. on bir bin iki yüzün üstünde kalıcılığı olmadığı sürece yeni zirveler gelmez. Dolayısıyla mesela bugün biraz satış var. Dün on bin dokuz yüzlerin üzerinde bir rakamla kapattık. on bir binlerin altında kapattık. Yani biraz satış, biraz kar satışı, biraz düzeltme olma ihtimali var ki bugün de sanırım e, büyük ihtimalle e, yani borsa açıldığı zaman ben yayın hazırladığım için bakamadım ama muhtemelen bugün biraz satışla başlamışızdır. Yani satış vardır, öyle söyleyeyim. E, ondan sonra ne olacak? İşte ondan sonra Türkiye'nin durumuna göre borsa gitmeye devam edecek. Ama hani bir rally beklemiyoruz. Yükselişler yani çok kalıcı olmaz. Yükselir, düşer. Bunu göze alın. E, giriyorsanız da bunu söylemiştim. Çünkü bir rally havası yok. Bakın İş Bankası e, Genel Müdürü Hakan Aran diyor ki iki bin yirmi altı Mayıs ayında ancak normalleşme olur diyor. Ancak. Yani öyle çok hızlı faiz indirimi falan beklemiyor. Sıkı para politikasının e, devam edeceğini e, söylüyor. E, normalleşmenin ancak iki bin yirmi altının Mayıs'ında olacağını söylüyor. E şimdi bunun da tabii ki borsaya etkisi e, olacaktır. E, ve hani Hakan Bey'in söylediği e, hani çok da hani yani nas, nas, NASA da hemen geri döneceğiz de e, gibi bir şey de söylemiyor. Yani hani böyle bir beklenti de var ya, Nurettin Nebati ile Cumhurbaşkanı görüştü falan. E, anlaşılan o ki Hakan Bey de e, çok NASA hemen geri, geçileceğini düşünmeyen e, tarafta, öyle görünüyor kendisi. E, böyle söylüyor. İşte bunun da böyle e, piyasaya etkisi, borsaya etkisi, e, yükselişler çok böyle rallilere dönmeyecek bir hava olarak da görebilirsiniz. Tabii Hakan Bey böyle söylüyor ama hani böyle gerçekleşir mi kısmı e, orada her zaman tabii ki yani bu bir ihtimal, o onun öngörüsü, böyle olmak zorunda değil ama kendisi böyle öngörüyor. E, şimdi tabii aslında bu sıkı para politikasının, faiz indiriminin işte yavaş olması hem kredi tarafında vatandaşı zorlamaya devam edecek, hem reel sektörü zorlayacak. Ee, yine konut piyasasında böyle biraz daha e, şu e, yavaşlamayı biraz daha böyle vadeye yayacak. E, tamamen Merkez Bankası'nın hani faiz indirimiyle alakalı bir durum ama Mehmet Şimşek gidecek mi noktasında bilemiyorum. Hani Nurettin Nebati ile e, görüşme yapıldı. Hani niye görüşüldü, haber servis edildi, e, yani burada ne demek istiyorlar? E, bunları düşünmek lazım üzerinde. Bunların da arkasında bir şey vardır e, diye düşünüyorum ama e, Hakan Aran'ın öngörüsü gerçekleşirse eğer e, o zaman Mehmet Şimşek gitmeyecek e, diye de düşünülebilir e, şeklinde ancak söyleyebilirim arkadaşlar. Ve e, şimdi Amerika, ya aslında Amerika o kadar hareketli ki e, ve o da dünyayı etkiliyor. E, Trump geldiği günden beri gerçekten böyle dünyayı sallıyor, sallıyor, beşik gibi götürüyor, getiriyor, her gün yeni işte tarifeler şuna. Çin'le anlaştım diyor, sonra diyor yok doksan gün diyor tekrar e, şey süre verdik diyor. Anlaştığı yerlere ek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani hani kiminle canı isterse, istediği ülkeye, istediği şekilde e, anlaşma yapılsa bile üzerine yeni kurgular geliyor. Yani Trump aslında başta olduğu sürece bence bu hava devam edecek. O nedenle Rusya-Ukrayna tarafında da böyle her şeyin süt liman olacağını düşünmüyorum. Şimdi Amerika'da e, bu iş gücü e, piyasasıyla ilgili, istihdam verileriyle ilgili tarım dışı istihdam verisi biliyorsunuz son iki ay bir revize edildi. Ya aslında çok kötüymüşüz dendi. Yani hani orada iş gücü, istihdam tarafı aslında e, karışık. E, ve şöyle söyleyeyim, e, Trump Çalışma İstatistikleri Bürosu Başkanlığı'na atanan Anthony, veri toplama ile ilgili sorunlar giderilene kadar kurumun aylık değil verilerin askıya alınmasını ve sadece üç aylık rakamların yayınlanmasını önerdi. Yani diyor ki bir inceleyelim, bunlar gerçek mi değil mi?
Ve aylık yayınlamayalım da üç aylık yayınlayalım mesela tarım dışı istihdam verelim. Böyle bir öneri e, getirmiş. E, onların da içlerinde veriler e, çok hani sağlıklı mı? Değil. Gördüğünüz gibi Amerika'da bile sağlıklı veriler yok. Yani bizde sağlıklı veri var mı? Yani bizde zaten düğme baştan yanlış iliklendiği için e, işte kur olması gereken yerde değil, e, enflasyonu tam ölçemiyoruz. İTO başka söylüyor, TÜİK başka söylüyor, vatandaş başka söylüyor. E, Merkez Bankası'nın faizine geliyoruz. Ya diyoruz o zaman bu hangi enflasyon, hangi enflasyona göre hangi faiz? E, vatandaş e, diyor ki ya enflasyon yükselmeye devam ediyor, ben bir şey alamıyorum e, diyor. E, yani böyle birbirini tutmayan, işte dolar yerinde sayıyor. Neye dayanarak? Yani bir tane yanlış oldu mu her şey yanlış gidiyor. Düşünün hani istihdam eğer e, tam göründüğü gibi değilse Amerika'da, o zaman e, F E D de doğru adım atamayacak anlamına geliyor diğer tarafta. Böyle bir durum e, yani arkadaşlar. Evet, bakalım. BOFA. BOFA diyor ki Fed'in Eylül'de faiz indirmesi riskli bir adım e, olur e, diyor. Ya bayağı karışık beklentiler var baktığınız zaman ama şu anda BOFA'yı çok ciddiye alamayacağım. E, ben çünkü faiz indirimine daha yakın olduğumuzu düşünüyorum. Ama şu Jackson Hole'de görmek istiyorum. Bir de şu Nvidia ile ilgili e, bir durum var. Trump'tan öyle bir açıklama geldi. Diyor ki Nvidia ile Çin, Nvidia ile e, Çin üreticisi e, Nvidia ile Çin'e satılan H yirmi çiplerinden elde edilen gelirin yüzde on beşinin Amerika hükümetine ödenmesine yönelik bir anlaşma yapıldığını doğruladı. Şirketin en yeni çipinin daha az gelişmiş şekilde tasarlanması halinde Çin'e satışına izin vermeye açık olabileceğini işaret etti. Yani ne kadar satarsan bana o kadar vergi vermek zorundasın e, diyor. E, bu da tabii mutlaka Nvidia'nın Nvidia'nın hani maliyetlerine yansıyacak bir durum. Evet, yansır. E, ama yani böyle hani çok uzun vadeye oynuyorsanız eğer, yani hani illa bir yerde yansısa bile toparlanmada yine hızlı olur. Çok hızlı değişimler olduğu için açıkçası şu haber bile iki gün sonra şey yapabilir. Bir anda eskiye dönebiliyor, yeni bir şey çıkabiliyor. O nedenle çok da emin olamıyorum açıkçası. Haberin tam olarak oturmasını beklemek lazım. E, işte biliyorsunuz altına bir vergi çıkardılar. Ondan sonra dediler ki yok efendim öyle bir altına vergi falan uygulamıyoruz gibi e, hemen arkasından bir açıklama geldi. Yani e, öyle arkadaşlar. Şimdi e, ya işte ne yapacağız, işte paramızı ne yapalım, nereye yatıralım? E, valla ben hem size hem katıla özel, biraz özel, biraz daha böyle detaylı bir şekilde beklentilerimi anlattım. Yani Eylül'den sonraya hazırlık yapmak e, gerekiyor dedim. E şimdi faiz indirimleri devam edecekse evet faiz yüksek olacak ama size enflasyondan e, korumayacak e, bu faiz. E, ne yapmak lazım? E, arkadaşlar E, burada e, bence en güvenli alan yine altın duruyor. Yani altın, e, gümüş, e, kriptolar benim için e, herkese uygun olmamakla beraber hem dövize endeksli olması hem de e, ne bileyim oradaki hikaye işte daha devam edecek olması. Ben biraz daha uzun vadeli baktığım zaman herkese göre değil, onu söylemiş olalım yine de. E, yatırım tavsiyesi değildir. E, Amerika borsaları için şu an negatif değilim. Zaten iyi gidiyor, iyi de yükseldi. Ama yine de orada bir temkinli olmakta fayda var. E, bir anda tarifelerin etkisi, bir anda resesyon varmış ya burada aslında bir resesyon varmış gibi bir haberin e, çıkması, e, gelen verilerle desteklenmesi, işte Fed'in e, faiz indirimini geciktirmesi, tüm bunlar hani Amerika borsaları için biraz temkinli durmayı gerektiriyor. Dikkat etmemiz lazım. E, bizim borsa açısından da e, dediğim gibi yani orada da e, her zaman satışlara e, hazır olmak gerekiyor. Bir rally beklemiyorum. Uzun vadeye toplayanlar için toplama, toplanılabilir, tutulabilir. E, ama hani Eylül'den sonra biraz daha risk, e, bana göre Eylül'den sonra daha dövize endeksli e, ürünlerde olmakta fayda var. Yani hatta tamamen döviz endeksli ürünlere geçmekte fayda var. Belki küçük bir miktar işte Borsa İstanbul taşıya, taşınabilir hani bir miktar. E, o da uzun vadeli düşünüyorsanız. Çünkü ne olacak? E, faizler de e, e, hala yüksek mevduat tarafında. E, düşse bile yüksek e, kalmaya devam edecek bir süre daha ama yani para çıkacak oradan. Şimdi konut tarafı da bence önemli. Konuta doğru da şimdi rakamları alacağız, yeni rakamları. Yani konutta da bence satışlar devam edecek ama arzda problem var. E, fiyatlar e, görüyorsunuz belli bir noktaya geldi, artık düşmüyor. E, evet satılık var ama düşmüyor da, bu da önemli. E, artık demek ki diplerdeyiz. Yani daha hani en kötünün en kötüsü, en kötü piyasada bile e, fiyatlar bu. Fiyatlar bu. Zaten yeni proje hemen hemen e, yok gibi bir şey. Çok lüks projeler belki yapılıyor. E, işte gayrimenkul sertifikasıyla biraz hani piyasayı hareketlendirmeye çalıştılar ama o çok başka bir şey. Biz böyle fiziki alımdan bahsediyoruz. Fiziki olarak baktığımız zaman e, öyle bir e, proje göremiyorum arz tarafında. E, dolayısıyla aslında hani buradan baktığınız zaman hani almak isteyenler için de hani hala fırsatlar devam ediyor da diyebiliriz. Evet, e, güzel bir gün olsun arkadaşlar. Çarşambayı da devirdik. E, şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.